Merhaba değerli dostlar. Latince derslerinin üçüncü videosuyla karşınızdayım. Birinci çekim A fiillerinin ilk üç zamanını, yani praesens gövdeden yapılan praesens, imperfectum ve futurum simplex zamanlarının nasıl çekildiğini, hangi eklerle çekildiğini gösterdim. Şimdi yine birinci çekim fiillerden devam ediyoruz. Örneğimiz yine aynı. Amare, yani sevmek fiili. Dikkat, yeniden etken çatı arkadaşlar. Henüz hiçbir şekilde edilgen çatıdan örnek yapmadık. Edilgen çatıda çekim yapmadık. Evet. Praesens, imperfectum ve futurum. Yani şimdiki zaman, hikaye geçmiş zamanı ve gelecek zamanı öğrenmiştik. Dördüncü zamanımız perfectum, yani dili geçmiş zamandır. Şimdi bu dili geçmiş zaman veya perfectum zaman, perfectum gövdesi olan amav'ın sonuna şahıs takıları getirilerek yapılır değerli dostlar. Dikkat, işte burada bir ayrım var. Yani ilk üç zamanı biz praesens gövdesine göre yapmıştık. Şimdiki üç zamanı ise perfectum gövdesine göre çekeceğiz. Şimdi praesens gövdesi neydi? A ile bitiyordu. Yani ama, amao, orada A düşüyordu. Amo, amas, amat, amamus, amatis, amant. Imperfectumu amabam, amabas, amabat, amabamus, amabatis, amabant. Futurum simplex, amabo, amabis, amabit, amabimus, amabitis, amabunt şeklinde ama gövdesine, praesens gövdesine göre çekiliyordu. Yani ekler ilk üç zamanda praesens gövdesine getiriliyordu. Şimdiki üç zamanda ise perfectum, plusquamperfectum ve futurum perfectum zamanlarında ise eklerimiz perfectum gövdesine getiriliyor. Yani praesens gövdesine değil. Şurada da gösterelim. Perfectum gövdesi getiriliyor. Perfectum gövdesi. Ama'nın, yani amo amare fiilinin perfectum gövdesi amav'dır. Praesens gövdesi amadır. Şimdi aklınıza gelen ilk soru şu olacaktır. İlk defa bu dille karşılaşanların. Ee, biz fiillerin praesens gövdesini ve perfectum gövdesini nereden öğreneceğiz? Yani nasıl bileceğiz? Bu kadar fiil var.
Kökleri veya gövdeleri nasıl öğreneceğiz? Arkadaşlar, Latince sözlüklerde aldığınız zaman şuradan da gösterelim. Perfectum praesens gövde ve perfectum gövdeler birlikte verilir ki sizler çekimi daha rahat yapabilin diye. Tabii bütün e, sözlükler bunu yapmaz. Ancak çoğu sözlük bunu yapar ve size gövdeyi vererek ekleri nereye getireceğinizi gösterir. Şimdi bakın mesela bu e, Latince Türkçe sözlükte değerli dostlar bakın. Amo'ya bakın. Amo, amare. Bakın şurada amo, amare, amavi, amatum. Geçişli fiil diyor. Aşık olmak, sevmek, beğenmek, minnettar olmak, müteşekkir olmak, teşekkür borçlu olmak gibi anlamları var. Bakın sözlük önce praesens birinci tekil kişi halini veriyor. Amo. Daha sonra praesens gövdeyi veriyor. Amare, a, R'den önceki harf demiştik, gövdedir. Ve perfectum gövdeyi veriyor. Avi, amavi. Ve sonunda da supinum gövdeyi veriyor. Amatum. Onu daha sonra göreceğiz. Ama şimdilik are ve avi eklerine bakın. Bakın burada da amav köküne ekleri getireceğiz. Burada ilk üç zamanda ama gövdesine ekleri getirdik. Şimdiki üç zamanda ise perfectum gövdesi olan amava getireceğiz. Şimdi bakalım. Önce perfectum zaman, yani sevdim diyeceğiz. Burada eklerimiz farklı arkadaşlar. İlk üç zamanda O S T, mustis N T, bo bis, özür dilerim, e, bambas bat, bamus batis bant ve bo bis bit, bimus bitis, bunt ekleri vardı. Buradaki eklerimiz değişiyor. İ, ben, isti, sen, it, o, imus, biz, istis, siz, erunt veya ere ekleri de onların eylemi yaptığını gösteriyor. Geçmişte yaptığını. Şimdi kökümüz perfectum gövdeden olacak bu üç zamanda demiştik. Amavi, bakın. İyi getirdik. Sevdim. Amavisti, sevdin. Amavit, sevdi. Amavimus, sevdik. Amavistis, sevdiniz. Amaverunt veya amavere, sevdiler. Eklerimizi getirdik. Nereye getirdik? Perfectum gövdeye.
Perfektum zamanı Türkçe'ye şu üç şekilde çevrilebilir diyor kitap. Sevdim, sevmiş bulunuyorum, sevmişimdir. Yani şu ikisini çok fazla kullanmayacağız metinlerde gördüğümüzde. Daha çok sevdim şeklinde kullanacağız. Hemen örnek burada karşımıza çıkıyor, bir alıştırma. Rogavit. Şimdi biz bu rogo rogare fiilini ikinci derste görmüştük. Rogo rogare. Bakın sözlüğe bakalım hemen. Aynı zamanda bir sözlük alıştırması da yapalım. Rogo'yu bulalım. Ne demiştik ikinci e, derste? Sözlükten fiilleri praesens birinci tekil kişi olarak arıyoruz. Türkçe'de olduğu gibi mastar haliyle aramıyoruz. Bakın burada arayıp buldum. Rogo. Görüyor musunuz? Rogo, praesens gövdesi are, perfectum gövdesi, perfectum birinci tekil kişisi de avi ve supinum gövde. Onu daha sonra göreceğiz. Rogo rogare'nin anlamlarına bakalım. Sormak, aramak, talep etmek, tasarı önermek, seçime girmek vesaire. Rogo rogare.
Şimdi rogavit. Şuraya gelelim. Rogavit. Bakalım hangisine uygun düşüyor? Rogo, rogo, rogare, rogav köküne. Rogavi, rogavisti, rogavit. Alıştırmada bakın üçüncü tekil kişiyi bulduk. Yani sordu. Rogavit sordu. Çekersek rogo rogare fiilini buraya örnek olarak e, verilmiş olan bu amav ekleri üzerinden, amava getirilen ekler üzerinden. Rogavi sordum. Rogavisti sordun. Rogavit sordu. Rogavimus sorduk. Rova, ro, rogavistis sordunuz. Rogaverunt veya rogavere sordular.
Tekrar gelelim. Saltabat. İkinci dersten hatırladığımız salto saltare fiili dans ediyorum demekti. Saltabat bağlı gidiyor. Imperfectum'u ba sırasına göre, futurum simplex'i bi sırasına göre hatırlayalım diye böyle bir e, kolaylık sağlamaya çalışmıştım. Bam, bas, bat, bamus, batis, bant ekleri vardı imperfectum zamanda. Yani saltabat, bat T ile bittiği için bakın T ile biten arkadaşlar şahıs her zaman üçüncü tekil kişidir. Bakın bu da üçüncü tekil kişiydi. Şu da üçüncü tekil kişi. Bu da üçüncü tekil kişi. Yani bu değil. Bu çünkü N T ile bitiyor. Üçüncü çoğul kişi N T ile bitiyordu. Bakın. Sonu T ile bitenlerin hepsi üçüncü tekil kişidir. Buradan bir kolaylık. Saltabat. Dans ediyordu. Dans ederdi veya.
Pugnavimus. Pugnavimus. Pugnav, pugno pugnare fiilinin, bakalım mı pugno pugnare fiiline? Pugno, sözlükten bakıyoruz. Pugno. Pugno pugnare tabi pugna kelimesi kavga, dalaş, çarpışma, savaş anlamında. Pugno pugnare fiili de buradan geliyor. Pugno pugnare, pugnavi, pugnatum savaşmak, kavga etmek, uyuşmamak, tartışmak, mücadele etmek vesaire. Pugno pugnare, pugnavi. Bakın sözlük bize perfectum ve praesens gövdeleri verdiği için ekleri biliyorsak sözlük yardımıyla ne yapabiliriz? Gövdeyi öğrenebiliriz. Pugnavi, pugnavisti, pugnavit, pugnavimus, pugnavistis, pugnaverunt, pugnavere. Pugnav köküne getiriyoruz. Pugnavi savaştım. Pugnavisti savaştın. Pugnavit savaştı. Pugnavimus savaştık. Pugnavistis savaştınız. Pugnaverunt veya pugnavere savaştılar. Yine önceki derste söylediğimiz şahıs zamirlerini fiilin önüne, yüklemin önüne getirmemize gerek yok. Zaten getirdiğimiz ekler söz konusu fiilin kimin tarafından yapıldığını gösteriyor. Başına ego amavi dememe gerek yok. Yani sevdim demem için ego amavi dememe gerek yok. Veya savaştım demem için e, e, ego pugnavi dememe gerek yok değerli dostlar. Devam edelim. Buradaki alıştırmaları da yine deftere geçirirseniz çok memnun kalırım. Keza Türkçeleri de var. Hatta yapalım. Methettik. Methetmek, övmek arkadaşlar. Daha önceki derste öğrenmiştik. Laudo, laudare. Övüyorum, övmek. Yine sözlükten laudo'ya bakalım. Laudo, L bölümüne bakıyoruz tabii ki. Laudo. Bakın, laudo. Şuradan bakalım. Laudo, laudare. Övmek, tavsiye etmek, salık vermek, onaylamak, tasvip etmek, tasdik etmek vesaire. Laudo, laudare, laudavi. Dikkat. Bakın, perfectum gövdeyi veriyor burada. Laudavi. Methettik, övdük. Burada arkadaşlar eklerimizi tekrar hatırlayalım. Bu hangi zaman? Methettik, geçmiş zaman. O zaman geçmiş zaman eklerine bakacağız. Geçmiş zaman eklerimiz burada arkadaşlar. Bakın. Burada. Methettik, övdük. Laudavu kökü. Az önce baktık. Laudo, laudare, laudavi.
Övdü, ben övdüm. Laudavi. Sen övdün. Laudavisti. O övdü. Laudavit. Biz övdük. Laudavimus. Siz övdünüz. Laudavistis. Onlar övdüler. Laudaverunt veya laudavere. Gelelim. Burada biz övdük. Yani laudavimus. Biz. Birinci pluralis, yani birinci çoğul kişi. Biz methettik, biz övdük. Dans ettiler. Dans etmek fiili neydi? Tekrar hatırlayalım. Salto, saltare. Tekrar bakıyoruz. Tabi burada İngilizce sözlüklerden yararlanabilirsiniz. Tekrar arayıp bulabilirsiniz. Bu arada tabii ki bu örneklerle, bu alıştırmalarla kalmayıp farklı alıştırmalarla da arkadaşlar konuyu besleyebilirsiniz, kendinizi eğitebilirsiniz. Salto saltare'ye bakalım. Bakın. Salto saltare. Şöyle gösterelim. Salto saltare, dans etmek. Şimdi bu salto saltare'de işte bazı sözlüklerde gördüğümüz bir şeyle karşılaşıyoruz. Perfectum gövdesi verilmeyebiliyor. Aslında verilmesi lazım. Nitekim dans ettiler diyebilmemiz için perfectum gövdeyi bilmemiz lazım. Burada sözlük yazmamış bu Alova ile Kabaağaç'ın sözlüğü. Ama saltav köküne eklerimizi getiriyoruz. Çünkü orada ne diyordu? Bakın, dans ettiler. Yani kimler? Onlar dans ettiler. Pluralis üçüncü çoğul kişi. Kökümüz amav gibi saltav'dır. Saltav. Saltavi dans ettim. Saltavisti sen dans ettin. Saltavit o dans etti. Saltavimus biz dans ettik. Saltavistis siz dans ettiniz. Saltaverunt onlar dans ettiler veya saltavere onlar dans ettiler. Burada ne diyordu arkadaşlar alıştırmada? Dans ettiler. Yani burada biz saltaverunt veya saltavere diyeceğiz bu alıştırmada. Evet, diğerlerini de siz yapabilirsiniz. Şimdi <clears throat> perfectum zamandan sonra plusquam perfectum'a geçiyoruz. Şimdi tekrar edelim. Zaten burada yazıyor. Bu iki zaman da, yani perfectum gövdesinin sonuna şahıs takıları getirilerek yapılan bu iki zaman, yani plusquam perfectum ve futurum perfectum.
Şimdi burada şöyle bir benzerlik var. En azından aklınızda bunu tutabilirsiniz. İlk üç zamanı öğrenirken Praesens'i önce öğrenmiş, daha sonra Imperfectum ve Futurum Simplex zamanlarını birlikte öğrenmiştik eklerin benzerliğinden ötürü. Burada da aynı durum geçerli. Önce Perfectum zamanı öğrendik. Ondan sonra eklerin benzerliğinden ötürü Plusquamperfectum ile Futurum Perfectum'u birlikte öğreniyoruz. Çünkü ekler aynı. Şimdi göreceğiz. Şimdi Plusquamperfectum yani geçmişte, geçmişin de geçmişinde eylemi yaptığımı anlatacağım. Plusquamperfectum budur. Nitekim perfectum geçmiş zamandır. Geçmişten de ötesi. Plus fazla, öte, aşırısı anlamında. Geçmişten de sonrası, geçmişten de fazlası zaman. Buradan aklına plus fazlalık artı anlamındadır. Buradan aklınızda kalsın. Plusquamperfectum geçmiş hikaye zamanı. Veya futurum perfectum, o da ikinci, üçüncü zamanımız. Bu perfectum gövdesine getirilen eklerle oluşturduğumuz e, gelecekteki geçmiş zaman. Evet, plusquamperfectum'un yapılışına bakalım. Burada eklerimiz eram, eras, erat, eramus, eratis, erant. Dikkat, ben arada demiştim ki T ile bitenler hep üçüncü tekil kişidir. S ile bitenler ikinci tekil kişidir. Ee, Imperfectum zamanının e, birinci tekil kişisi bam'la bitiyordu. Bakın bu da eram'la bitiyor. Bu, bu tarz benzerlikler kurarak da e, biraz dilin mantığına nüfuz edebilirsiniz. Ve e, birinci zamanımız olan, ilk zamanımız olan present zamanda da mus'la bitiyordu mesela. Birinci çoğul kişi. Bakın burada da eramus. İkinci çoğul kişi present zamanda tis'le bitiyordu. Bakın plusquamperfectum'da da eratis. N T ile bitiyordu. Üçüncü çoğul kişi presens'te. Bakın plusquamperfectum'da N T ile bitiyor yine. Şimdi yine bu sefer e, de farklılık yok. Yani ilk üç zamandan farklılık var tabii ki. Tıpkı perfectum zamanda olduğu gibi plusquamperfectum ve futurum perfectum'da eklerimizi perfectum gövdesine göre çekiyoruz. Daha doğrusu perfectum gövdesinin sonuna ekliyoruz. Tekrar sözlüğümüzü alalım. Daha önce baktık ama hani tekrardan zarar gelmez. Tekrar amo fiiline bakıyoruz değerli dostlar. Bakalım. Amo. Bakın amo, amare, amavi, amatum. Sevmek. Onun perfectum gövdesi amavi. Şimdi oradaki amav köküne getiriyoruz arkadaşlar. Amaveram. Sevmiştim.
Amaveras sevmiştin. Amaverat o sevmişti. Amaveramus sevmiştik. Amaveratis sevmiştiniz. Amaverant sevmişlerdi. Eram, eras, erat, eramus, eratis, erant buradaki yani plusquamperfectum'daki eklerimiz. Futurum perfectum yani gelecekteki geçmiş zaman sevmiş olacağım diyeceksek yine amav kökü yine perfectum gövdesine bakın futurum perfectum, plusquamperfectum ve perfectum zamanlarda kökümüz perfectum gövde. Çünkü üçü de geçmiş zamana dönüktür. Her ne kadar futurum perfectum gelecek zamana ilişkinsin, ilişkinse de gelecekte tamamlanmış, gelecekte perfectum olacak olan eylemi anlatır. Buradaki eklerimiz ero, eris, erit, erimus, eritis, erint. Şimdi biz bu zamanla birlikte yani futurum perfectum zamanı ile birlikte futurum simplex'i de düşünürsek iki tane gelecek zaman e, öğrenmiş oluyoruz. Bir futurum simplex, basit futurum zamanı, yani basit gelecek zamanı. İkincisi ise gelecekteki geçmiş futurum perfectum. E, futurum simplex'in e, eklerini hatırlayın. Bo, bis, bit, bimus, bitis, bunt idi. Ama futurum perfectum'da bakın yine bo değil ama ero, bis değil ama eris, bit değil ama erit, e, bimus değil ama erimus, bitis değil ama eritis, bunt değil. Bu biraz farklı tabii. Erint. Ero, eris, erit, erimus, eritis, erint. Amavero sevmiş olacağım. Amaveris sevmiş olacaksın. Amaverit sevmiş olacak. Amaverimus sevmiş olacağız. Amaveritis sevmiş olacaksınız. Amaverint sevmiş olacaklar. Tekrar bakın S, S ile bitenin ikinci tekil kişi, T ile bitenin üçüncü tekil kişi, mus ile bitenin birinci çoğul kişi, tis ile bitenin ikinci çoğul kişi ve N T ile bitenin üçüncü çoğul kişi olduğuna dikkat edin. Ne diyor kitap? Bir ek düşmüş, bir ek not düşmüş. Yukarıda gördük ki amat o seviyor cümlesinde şahıs zamiri olan o'nun karşılığı Latince'de gösterilmez. Sadece ifadede şiddet olursa gösterilebilir. E, yalnız böyle bir cümlenin öznesi şahıs zamiri yerine ayrı bir kelime olabilir demiş. Örnekte <clears throat> ilk defa bir cümle örneği görüyoruz bu arada bu derslerimizde. Puella amat, kız seviyor. Yani bu tabii burada niye böyle bir dipnot var onu anlamadım ama fazla bilgiden zarar gelmez. Puella amat, kız seviyor. Kaysar amat, Kaysar seviyor diyebilirsiniz. Veya burada öğrendiğimizi yaparsak mesela Puella
Puella'yı e, plusquamperfectum zamanlı bir fiille çekersek Puella amaverat. Kız sevmişti. Puella amaverit. Kız sevmiş olacak. Veya perfectum zamanında örneklersek Puella amavit. Kız sevdi. Buradaki puella arkadaşlar nominativus haldedir. İsim çekimleri konusu geldiğinde bunu göreceğiz zaten. Ee, birinci derste ismin halleri konusunda e, ismin hallerinden bahsederken bundan bahsetmiştik. İsmin, e, ismin halleri içinde yalın hal yani nominativus hali e, cümlede fiilin, yüklemin nesidir? Öznesidir. Yüklemi yapan kişidir. Burada seven kız olduğu için bu nominativus haldedir. Bunu göreceğiz. Bakalım ne diyor? Yine kural olarak tabii bunları yazarsanız sizin için iyi olur. Fiil şahıs bakımından özneye uyar. Mesela yukarıdaki cümlede özne olan puella üçüncü şahıstır. Buna göre fiil de üçüncü şahıs takısı alır diyor. Yani burada zaten kız seviyorlar, kız seviyorsun diyecek halimiz yok. Yani bu çok mantıklı olması gereken de bu zaten. Hani kural olarak eklenmiş. Dilerseniz bunu e, ekleyebilirsiniz. Defterinize yazabilirsiniz. Yine e, birinci çekim e, areli fiillerden başka örnekler var burada. İki tane. Volo, vulnero. Volo uçuyorum. Vulnero yaralıyorum. Vulnus yara demektir. Daha sonra göreceğiz bunu. Ee, volo uçuyorum. Vulnus'dan vulnero e, çıkmış. Yani yara açıyorum karşı tarafta anlamındadır. Şimdi burada bir takım isimler de karşımıza çıkmış ve bu isimlerden hareketle sanırım bu fiillerle bize alıştırmada bir takım cümleler kurmamızı isteyecek. Bakalım beraber öğrenelim. Hasta mızrak demek Latince'de hasta mızrak demek. Puella az önce gördük kız demektir. Regina kraliçe demektir. Tabi burada araya ı konmuş eski Türkçe olduğu için. Regina kraliçe. Rex de kral demektir arkadaşlar. Rex, Regina veya saray anlamındaki regia hepsi Rex'ten gelir ve hatta rego regere fiilinden gelir. Daha sonra göreceğiz onu. Yönetmekten gelir. Regina yöneten kadın demektir bu haliyle. Evet, şimdi bu tercüme dört alıştırmasından birkaç örnek bakalım. Vocaverat. Vocav kökü, voco vocare seslenmek demekti. Erat hangi ekimizdi? Düşünelim. Vocaverat. Bir kere bu perfectum gövdesine, yani A ile biten gövdeye değil, V ile biten vocav köküne getirildiği için ikinci üç zamandan bir tanesi. Erat bakalım. Plusquam perfectum'da. Eram, eras, erat. Vocaverat. Seslenmişti, çağırmıştı.
Vocaverat. Evet, buradaki diğer örnekleri de siz e, çevirebilirsiniz. Burada asıl e, yukarıdaki isimlerle birlikte kullanılan örnekler varsa onlara bakalım istiyorum. Evet, böylece cümle kurmuş olalım üçüncü dersin sonunda. Kız met edecek. Yani puella ve laudo laudare fiilini kullanacağız. Kız met edecek arkadaşlar. Bunu nasıl kullanabiliriz? Kız met edecek örneğinde öznemiz kız puella'ydı. Puella met edecek. Laudo laudare fiiliyle birlikte kullanmamız lazım. Bir kere az önce uyarıda da söyle, kural olarak da söylendiği üzere kız üçüncü tekil kişidir. Odur. O met edecek şeklinde düşüneceğiz. O yüzden laudare fiilinin değerli dostlar e, gelecek zaman, bakın methedecek iki tane gelecek zamanımız vardı. Bir futurum simplex vardı. İlk üç zamanda Praesens gövdeden ürettiğimiz e, zamanlardan biriydi. Bir de e, gelecekteki geçmiş zaman vardı. Perfectum, futurum perfectum. Ama burada basit bir gelecek var. Yani kız methetmiş olacak demiyor. Kız methedecek, kız övecek diyor. Laudo laudare fiilinin e, futurum simplex eklerine bakalım. Tabii önceki dersin konusu. Laudo laudare, kız övecek. Laudabo, ben öveceğim. Laudabis, sen öveceksin. Laudabit, o övecek. Yani puella laudabit olacak arkadaşlar. Evet. Bu şekilde e, diğer alıştırmaları da e, yapabilirsiniz. Elbette e, alıştırmalarla e, zaman kaybetmek istemiyorum. Çünkü anlatılacak çok konu var. E, çok fazla videoların da uzun olmasını istemiyorum. Ayrıca bunları kendiniz yapmaya çalışın. Eğer sorularınız olursa daha kolay nasıl anlayabileceğinizi öğrenmek istiyorsanız veya kendi yöntemleriniz varsa daha kolay öğrenme yöntemleriniz, bunları videonun altında paylaşabilirsiniz yorum olarak. Evet arkadaşlar, şimdi birinci çekim isimlere geçmek aslında istemiyorum. Çünkü orada yeni bir çekim silsilesiyle karşılaşacağız. O yüzden şimdilik bu videoyu burada kesip dördüncü videoda isim çekimlerine başlamak istiyorum. Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere.